Devam eder.
Haydi Doğukan, sırttan alıp atacaksın oğlum. Evet, koldan alıyorsun şimdi. Geriye, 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 geriye. Evet. Evet. Aferin oğlum. Aferin. Tanatoshi. Aferin oğlum. Aferin Doğukan. Aynısından bir daha. <laughs> Doğukan. Bak Vazari ile öndeyiz. Aynısından bir daha istiyorum. Gel. Maç devam ediyor. Haydi.
Hadi Doğukan, hadi paşam.
Hadi paşam. Hayır. Doğukan. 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 Beni dinle. Yatarak teknik yapmıyorsun. Anlaşıldı mı? Okey.
Yoruldu rakip hadi.
Al sırtından Doğukan. Evet, al sırtından.
Hadi Doğukan, hadi oğlum.
Evet, çek, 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 çek. Devam, devam. Vazari, Vazari. Vazari.
Yüzü çarptı abi.
Devamlılık var. Doğukan, aynı şekilde devam ediyorsun oğlum. Sırttan alıyorsun, anlaşıldı mı? Haydi. Sırttan al. Al sırttan. Geriye, geriye, geriye. İpon, evet. Aferin oğlum.
Bravo, bravo. Adamsın lan, adamsın oğlum lan. Bravo. Gel gel.